Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mor Icardi Junior kariyer bölüm ikiden devam ediyoruz. Bölüm iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, en son Spal'a gitmiştik arkadaşlar. Ee, Fiorentina'dan. Şimdi maçımız var, yedideyiz. Dakika seksende oyuna giriyoruz. Mor olarak oynuyoruz zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Eee Mauro Icardi olarak oynuyoruz. Icardi Junior. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar oyunun açılmasını. Evet.
They will now make use of their substitutes bench.
Açılıyor. Icardi dakika seksende oyuna giriyor. Görüntü çok garip. Görüntü çok garip. Ayarlar. Oyun ayarları. Klasikti benimki galiba. Yok, bu değil.
Couldn't hang on to it.
Icardi Junior. Icardi Junior. Dur arkadaşlar, şunu yapmam lazım ya. Ee, oyun ayarları.
Well, we're inside the final ten minutes in this one.
Heh, oldu. Biz santraforuz. Neredeyiz şu anda? Oradayız. Tamam. Santraforuz değil mi? Orası bizim mevkimiz değil.
Defensive resilience to shut them down.
Verdi bize pası. Şimdi gidiyoruz. Icardi Junior. İstedi pasını, aldı pasını Icardi Junior.
Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go.
Mauro Icardi Junior attı golünü.
Sheer excitement!
Gol gol gol.
Level again here!
Gol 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 gol. Icardi Junior.
So back underway. They've levelled it at one one here.
Sol ayağıyla şimdi Icardi. Yani Icardi Junior derken bir plase Mijac.
Gives it a go! Oh, good save to keep it all square.
Mijac son anda kurtardı.
Well, that's a vital stop. What a good save that is.
Icardi Junior orta istedi, vuramadı.
Now sending it in. And the problem not completely solved. Can he finish?
Oh.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Vurduk ama korner.
Well, another corner, hot on the heels of the last one. Well, a struggle to get it away properly. Can he find the net?
Icardi Junior kaleyi yokladı ama kaleci.
Well, it wasn't a taxing save.
Şeylerimizi yedi pas tamamla. En az dört kez topu geri kazan. Zor.
Tension building, still level.
Pas, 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 pas,
Meccariello.
pas oldu mu? Altı, son. Tamam, olmuş olması lazım. Şimdi Icardi Junior istedi pasını.
And so into the final five minutes. Well, let's see if Something comes of this. Well, a powerful effort, but he couldn't quite keep the shot down.
Aa, dışarıda. Kıl payı kaçtı.
So a personnel change then.
Kıl payı kaçtı gerçekten. Dakika seksen beş. Oo, pazara yolladı. Pazara yolladı bizi. İki dakika saçımı düzeltmem lazım.
Finotto.
Tamam.
Now, let's see what they can do here.
Finotto. Arkadaşlar bu arada Onur'la Kafa Topu bölüm, bölüm bir geldi, onu da izlemeyi ve like atmayı unutmayın derken Alfonso.
Oh, this is looking promising. Could be. And he read it really well. Fine save.
Çok iyi bir kurtarış.
Well, this corner could be pivotal.
Ben alırım onu dedik.
It might represent their last chance to get in front in the dying moments.
Zaten onu attı. Hayır ama. Olamaz.
Firing it in.
Tamam Alfonso.
Very much run of the mill as saves go.
Pas. Pas Alfonso. Aldık pasımızı Icardi Junior. Icardi Junior. Verdik pasımızı.
Balzania. Perfect challenge.
Abi. Tamam. Of. Bizimkiler de bir şey yapamıyor ki. Abi Spal'da almak da böyle bir kötülük derken abi pas atsana işte.
And this situation could be dangerous. Well, they've solved the problem for now, but let's see. Must score.
Icardi Junior olmadı.
No way through. What a vital intervention.
Verdik pasımızı olmadı. Evet, son elli dokuz saniye diye.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Yemeyelim.
Can they take advantage of the situation? A real opening now.
Yemeyelim.
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Abi. Hayır, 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 sakın. Hayır, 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 sakın. Hayır, oh, dışarı attı.
Well, I must admit, Stuart, for a fleeting moment, I thought that was going in.
Evet.
Well, it was only inches away, but it's still a brilliant strike.
Bitmedi. Evet, bitti.
And the final whistle at the end of the game, the two sides cannot be separated.
Ve bizim golümüzle Mauro Icardi Junior'ın golüyle bir bir beraberliği getirdik.
But what will the home fans be?
Serie A B K T'deyiz arkadaşlar. sekiz nokta bir ile oynadık. Görevlerimizi yapabilmiş miyiz bakalım hemen. Palermo. Görevlerimizi iki tanesini yapmışız, bir tanesini yapamamışız. Hala yedeyiz yani. Ee, hemen geçelim diğer maça. Hızlı hızlı hızlı. Hayır, rezerv olmayalım. Oh, çok az, çok az kaldı bu arada rezerv olmamıza. Sizle beraber bir de antrenman yapalım. Yaparım. Rezerv olmak istemiyorum. Rezerv olursak çok kötü olur çünkü arkadaşlar. Ne? Du di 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 du di da de ni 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 da de. Lu di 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 du di di.
Substitution time it is here.
Evet. Abi hangisi biziz? Hangisi onlar? Anlaşılmıyor. Top bizde mi ya?
And both hands on it. Good goalkeeping.
Pas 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 Alfonso. Abi adamı bizim oyuncu sandım.
Good pressure high up the pitch.
Çok kötü. Formalar niye böyle? Bizimkiler o yüzden az gol atmış olabilir. Pas istedim, o nasıl pas? O nasıl pas? Bas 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 bas. Hedeflerimiz ne? Gol olan şut oranını yüzde en az yüzde elli yap. Günlük başarı oranını yüzde en az otuz yap.
Tate.
Bas bas abim, bas bas bas.
Now Andrea Schiavone.
Ha bas.
Well, they did have the ball, but not anymore. Racing forward, trying to catch them out.
Koş. Yap driplingini. Neyse sıkıntı yok.
Over the touchline for a throw-in.
Abi offside mi gerçekten? Yok.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
İstedi pas ya. Abi bizimkiler daha pas atmasını bilmiyor. Biz bu takımda nasıl yapalım? Ham bizim de yetmiş iki reytingimiz var da.
Wanted to keep it, but couldn't.
Verdik pasımızı.
And here they come, still pressing for an equaliser.
Şimdi geri bize verdiler. Icardi Junior sıyrıldı aradan.
This could level it.
Icardi Junior.
But denied by the keeper.
Hayır.
And at this late stage of the proceedings, it could be highly significant.
Hayır olmuyor, olmuyor. Çok iyi de sıyrıldı Icardi Junior.
Well, it could be a huge moment, Derek. So little time left now.
Carreta.
Icardi Junior aldık.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
altı nokta dört şu anda biraz iyiyiz. Bas.
Getting forward.
Hayır. Atlı çalın. Hayır yiyeceğiz.
Well, that is how to nullify the opposition.
Heh.
Five minutes left.
Bas gaza yavrum, bas gaza. Ah! Kim tutar seni, bas gaza. Eh. Bas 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 arkadaşlar.
Carreta.
Basın arkadaşlar.
Well, possibilities inside the box.
Arkadaşlar basın. Ya
Timely intervention. This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Mauro, Mauro Icardi Junior.
How can they turn one of these attacks into a goal?
Mauro Icardi Junior.
This could be the equaliser. And it is the equaliser.
Gol gol gol.
Late drama here, and no wonder they're celebrating.
seksen yedide atıyor Mauro Icardi Junior.
Remarkable.
Gol.
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
seksen yedide. Bas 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 bas. Aldık. Verdik pasımızı.
Fetfatsidis.
Ya bir dakika, yapabilmiş miyiz bütün görevlerimizi? Yapmışız. Rahatlıkla yapmışız.
Biagio Meccariello.
Abi. Şu gel at bana. Heh. Koş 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 Mauro. Mauro koş Mauro.
A potential danger here.
Icardi Junior koş.
Still pushing for what could be a winner.
Koş Icardi Junior. At çalımlı Icardi Junior.
And he cuts in from the wing.
Aç ortanı Icardi Junior.
Got away completely.
Hayır.
Firing it towards goal.
Icardi Junior kaleci.
And saved by the keeper.
Kaleci.
Well, you just never know about chances near the end. You've got to be opportunistic.
Hayır, çok kötü bir orta.
Will this corner do it?
At pasını. Hayır, Icardi Junior çok kötü orta ama bu maçta berabere bir bir.
And that is that. Full time here and a draw. The two teams couldn't be separated.
Maçta berabere.
What did you make of the visitors' performance?
Derek, you can't always be at your...
Maçta beraber arkadaşlar. Şimdi bir tane antrenman yapmamız gerekiyor.
How can they turn one of the...
Hatta simüle edelim. Niye yapıyoruz ki? Seçelim antrenmanları, simüle edelim arkadaşlar. Yoksa rezerve olacağız. Yoksa rezerv olacağız. Rezerve olacak mıyız? on beşe kazandık çünkü. Ee, sıradaki maç çok kötü de değildi. Neyse üç ötede. Tamam, rezerve olmadık, iyi. Bu son maç olabilir belki diyecektim. yetmiş yedide yine yetmiş yedide girdik, iyi. Sağ santraforuz. dört dört iki oynuyoruz herhalde arkadaşlar. O yüzden olabilir. Ee, normalde santrafor olmak isteriz ama sağ santraforuz maalesef. Ama bütün sahada varız yani. Evet.
They will now make use of their substitutes bench.
Şimdi at bize. Bizim boyumuz kaçtı? Ben onları ayarlasam mı? İyi mi boyumuz falan? Abi verdik pasımızı. Ver geri bize. Versene. Heh.
Well, the attack looks promising.
Icardi Junior.
Can he finish?
Icardi Junior. Olmadı. En az, en az bir gol veya asist yap. Tamam. Bir gol veya asist yaparsak çok iyi.
The save was a good one.
Şimdi aç ortanı.
And now the delivery and a no-nonsense clearance.
Çok kötü bir orta. Hop. Hop. Hop.
A gift for any goalkeeper.
Hayır. Kaleci. Şimdi bak, Allah fake attı. Çok büyük fake attı.
Ten minutes to go.
Gönder.
On the attack.
Hop. Hareketi kes.
Is this to be late drama? Can he put them in front?
Hayır.
No is the answer to the question, and that could be so important at this stage.
Arkadaşlar olmadı. Olmadı. Bas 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 bas.
Well, will they get another chance?
Bas bas.
That would surely have won the game for them.
Hayır. Bas basın. Basın.
Lagumina.
Heh.
And the challenge halts them in their tracks.
Çok iyi bir pas. Icardi Junior. Icardi Junior. Icardi. Icardi Junior.
It has to be.
Vur. Hayır olmadı.
Able to get his body in the way. Oh, tremendous goalkeeping.
Çok iyi geldik ama olmadı. Ama offside'miş zaten.
And a substitution in the offing.
bir sıfır. Ay sıfır sıfır arkadaşlar şu anda. Hadi bir gol atalım be. Hadi bir gol atalım be.
Lagumina.
Bir dakika.
The attack
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim ağladı da. Neyse devam.
continues. They're making considerable progress.
Oh, terrific pass. Real chance.
Vur. Ah be.
Oh, fine save. And it remains all square.
Well, he saved his team there. That's a big moment for the keeper.
Bomboşum.
Delivering it. Still could be dangerous. Missing the target by a tiny margin.
Hayır. Nasıl farkla kaçtı.
Well, it's a difficult skill to get right, but he almost pulled it off there.
Kıl payı kaçtı valla.
He made such good contact with the ball.
Bir yandan video kaç dakika olmuş ona bakıyorum arkadaşlar. Bas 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 bas. Bravo. Hata yaptırdık. Hayır. Sakın. Ne yaptınız?
Well read to win possession back.
Ne yapıyorsunuz? Bas bas. Heh.
Can they nudge in front late on here?
Alırsın onu be.
Well, no problems defensively.
Ya. Abi hem görev tamamlayamayacağız hem maç maçı kazanamayacağız.
Really good high press. A danger here as he runs at them. And it's played into the centre.
<laughs> Ya. Çok güzel ortaydı ama offside'miş zaten de. Ya. Icardi Junior ne yaptın Icardi Junior?
Ricardo Improta.
Bas. Alırsın onu. Bravo.
Couldn't find a teammate. Throw in here. Time for a change then.
Ben niye sol santrafor mevkisine geldim şu anda?
Not a huge chunk of added time. One minute.
Abi artı bir ne? Ya abi ya.
And with that, the referee brings this match to an end.
Hakem niye bitiriyorsun hemen?
Both sides have their moments over the course of the ninety minutes.
Niye hemen bitiriyorsun? Bir maç daha yaparız.
But it, well, the attack looks promising.
Sıkıntı yok. Bir maç daha yaparız rezerv olmazsak. Yaparız. İnşallah. Rezerv olmazsak yapacağız. Olmayız. Güzel. yüzde on beş tamamlamışız ya. yüzde otuz tamamlayacaktık. yüzde otuz tamamlasak çok güzel olurdu. Tamam. Evet, bu maça çıkıyoruz. Son maçımız arkadaşlar. Ee, başlattık. Allah'ım İnşallah gol atarız. İnşallah gol atarız. İnşallah gol atarız. Amin. İnşallah gol atarız. İnşallah gol atarız. İlla inşallah İnşallah gol atarız. İnşallah gol atarız.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
İnşallah inşallah inşallah. Şöyle bir şey yapacağım. Pas at. Bana pas at ya.
Trying to deliver it accurately.
Pas at.
Well, the danger is still there.
Pas at.
Can he convert?
Pasa.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Abi bu kale niye böyle?
And now a corner. Can they take advantage of it?
Abi o nasıl orta?
And still dangerous. Nainggolan. Well, he really read that brilliantly.
Ya o nasıl pas ya? Adam attım bildiğin topu. Dur yardıma gitsek mi?
On the attack, is there to be late drama?
Uy, Icardi Junior. Icardi Junior açtı ortasını.
Useful ball to the near post.
Pas istedi.
The high press was very much on.
Hayır. Icardi Junior aldı.
Trying to really get at the opposition here.
Icardi. Icardi Junior açtı ortasını, yine olmadı.
That's not a bad ball.
Hayır.
And the upshot of that is offside.
Hayır. Foul. Sarı kart mı aldık?
Well, he needed to look elsewhere because the flag was always going to go up.
Ne oldu? Bir şey oldu. Ee, bas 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 bas.
Dionisi.
Bas. Görevlere bakmadık.
And he's broken free.
Ama golümüzü attık.
Oh, can you believe it? With
Dur görevlere bakalım o anda. Tamam, yapmışız bütün görevleri.
so little time left.
Çok iyi.
Surely that will be the winner.
Çok iyi, bütün görevleri yaptık. Ve bu maçı kazanacak mıyız?
Amazing scenes here.
Mauro Icardi Junior'ın golüyle bu maçı kazanacak mıyız?
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Bas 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 basmaya devam, basmaya devam. Let's go. Bas. Al, alırsın.
Ciciretti.
Arkadaşlar yani yarın canlı yayın gelebilir, haberiniz olsun.
An unforced error, you've got to say. A foul it most certainly was. Free kick given.
Yok hayır. Yanlış bastım. Sakın. Sakın yapma. Sakın yapma. Icardi Junior aldı. Icardi Junior. Icardi Junior.
And a goal! The quick one too!
Attı golünü, ikinci golü.
And they've turned this game on its head.
Icardi Junior taraftarlara diyor ki beni küçümsediniz ama ben attım.
two nil here, and the ball is moving again.
Icardi Junior hat-trick mi yapacak yoksa? Yoksa asist yapmayı mı tercih edecek derken
Cuts in from the flank.
bir şut Leali.
Oh, good work to deny the opportunity. He takes aim. And that's the hat-trick!
Icardi Junior hat-trick.
Tearing apart this defence time and again.
Gol gol gol.
They simply can't handle him.
Icardi Junior. İlk defa bu kadar çok gol attı bir maçta.
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
üç gol.
He makes the perfect connection, and he has so
Ama kalecileri de çok kötü yani adamların. Bunlar kim? Ascoli.
much pace on it.
Ascoli goli goli Ascoli.
It's a great goal.
Ascoli goli goli goli.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Bas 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 bas. Icardi Junior bu maç çok formunda. on maçta on gol.
Minge.
Her maç gol atıyoruz. Her maç gol atıyoruz. Çoğu maçı atamıyoruz ama.
See some progress with the ball at his feet.
Abi bas. Abi ha.
Well, a shame that he couldn't find the target from there.
Hayır sakın. Yapmayacak zaten, yapamaz da. Yapamaz da tahmin etmiyor. Ama bana attı. Pas istedim de arkadaşlar. Hayır yapma sakın.
Mancini.
Neyse tamam ya, bir şey olmaz. Hayır kaybettik topu. Topu kaybettik. Bas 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 bas. Bas. Bravo bravi.
So a throw in here.
O, offside.
And the advantage accrues to the attacking side.
Offside bana atma. Sakın. Offside'den çıktık kaldık. Şimdi gidiyoruz.
Deciding to go inside. Oh, did so well to deny him.
Icardi Junior hayır olmadı. Olmadı. İlk kafa golünü atabilir mi Icardi Junior?
Now sending it in.
Olmadı.
Not really the ideal clearance.
Bu olmadı. La ne oluyor? Korner.
So following the deflection, a corner kick coming up here.
Korner, korner, korner. Maçın son atağı. Oo, rövaşata denemesi.
Well, a free kick awarded by the referee.
Ama faul. Icardi Junior çok kötü bir faul yaptı. İzleyelim isterseniz. Bakın burada rövaşataya kalkayım derken adam yüzüne bir yapıştırdı. Yok bir şey yok. Ha yok, adamın üstüne atlamış. O yüzden faul vermiş. Evet faul faul. Ve evet Pal galibi galibiyetini alıyor. Video burada bitiyor. Icardi Junior hat-trick yapıyor. Çok az kaldı bitmesine, durun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
You're absolutely right, Derek.
Görüşürüz. Bay bay.
They're